Arkadaşlar biz de merhaba. Bugün sizlerle birlikte kuş bize yumurtlamış. Annesi veya babası, abisi de olabilir. Üç kuş görmüştüm ama şu an iki kişiler mi bak bilmiyorum. Üç kuşlar gitti şu an bir tanesi. Şu an onları video çekeceğiz. Ben bir tane çektim. Zeynep de çekecek ablam. Bu arada biz bu kadar emek veriyoruz onları çıkarmaya. Yavru kuş ve kuşları hatırına kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Bu arada merak etmeyin, onları, o kuşu biz kovmuyoruz. O kendisi bizi görünce korktuğu için gidiyor. O yüzden.
Evet arkadaşlar, lütfen dislike atmayın diğer videoma. Niye biliyor musun? Niye kovdum biliyor musun? Onlar çünkü hep oraya geliyorlar.
Ben şunu o şeyi bir bırakayım geleyim.
Arkadaşlar
Bak gitme yanına.
onlar hep geliyorlar. Onun için ben de yumurtası göstermek için birazcık oraya götürdüm.
Ben atacağım.
Şey, benim diğer videomu atmayalım.
Aha, istersen.
Atalım. Dislike atarlar bence.
Bırak.
Atma.
Perdeyi bakın, şurada bir kuş var. Kaldırma kaldırma kaldırma, bırak. Bakın.
Kaldırmayacağım.
Kuş var, görüyor musunuz? Buğday bıraktık, onu yiyor sanırım.
Zeynep buradan kuyruğu gözüküyor.
Arkadaşlar balkondan baktık ama olmadı.
Zeynep buradan gözüküyor.
Şurada bakın. Kuş.
Kuş yavrusu var altında.
Ay çok tatlılar ama.
Çok tatlılar. Zeynep, biz yem verdik, acaba yiyor mu?
Efendim. Yiyor tabii. Çıktığında biraz daha koyarız yem. Arkadaşlar ben şimdi bu kadarını çekebileceğim. Çünkü zoomladığım zaman şey yapıyor. Hep nasıl denir? Sallanıyor. O yüzden bir kere daha göstereceğim ve sonunda şurada görüyorsunuz. Montaj değil.
Arkadaşlar montaj değil, yavrusunu bizim kuşlar hep gider olur. Gelmezse yavrusu doğurmuş.
Çok tatlılar.
Ama çok acı çektim ya.
Tıt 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 tıt. Bu arada süreceğim, onun için altını süreceğim.
Hep bay uzun olsun videomuz.
Kapatmayacağım şimdi. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Nasıl bakıyor ya? Arkadaşlar çok
Bizim tutmak istiyorsan buradan da çıkabilirsin. Çünkü buradan da iyi gözüküyor. Ya çok arkadaşlar.
dondu.
Şeyin bahçesi olmayan evde dışarıda evcil bir hayvan besliyoruz. Anne,
Dondu kaldı ya öyle.
Birazdan onu oradan almak zorundayım. Ama o gelir, bir daha buğday koyacağım oraya tekrardan. Hadi şimdi görüşürüz tekrar. Birazcık kısa çekeyim. Arkadaşlar buğday değil. Ben tam adını bilmiyorum ama işte bulgur.
Gitme koy belki. Zeynep. Öğlen yemeği arkadaşlar, öğlen yemeğimizi bitince
Ben yemeyeceğim ama ben orucum ya.
yani öğlen işte öğlen değil, öğlen koyarız biz yine.
Bakın buğdayları görüyor musun? İşte onlar.
Bitmiş.
Hayır var.
Görüyorum, biliyorum, görüyorum.
Tamam. Arkadaşlar ben gidiyorum şimdi. Hoşçakalın.
Ver.
Arkadaşlar şu an kuşlar sardı burayı, biliyor musunuz? Bakın.
İnşallah bir tane daha yumurta bırakırlar. Bırakma. Hayır, belki acı çekiyor. Sen birini kaçırdın ya.
Heh, bakın arkadaşlar yumurta orada.
Bakın. Yumurta. Yanında. Arkadaşlar yemin ederiz fotomontaj değil. Biz de şoktayız. İki tane kişiler. Anne dur, kaçırma. Anne bak, iki kişiler. Gel. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Kapatmadan önce sizden bir isteğim var. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. 5 dakika 10 saniyelik video. Görüşürüz.